Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde ışınlar metoduyla masa perspektif var. 3 tane masa var. Masalar hepsi de aynı ama yerleri birbirinden farklı. Üst görünüş aşağıda, ön görünüş yukarıda. Üst görünüş yukarıda, ön görünüş aşağıda ve bir de masayı dikey konumda perspektifini bulacağız ışınlar metoduyla. İlk masada yapmamız gereken bu noktalardan görme noktasına gidiyorum. Bir tane de dış noktadan gideyim. Üst görünüşe geldim. Önce öndeki ayağı buluyorum. Öndeki ayağı yukarıya taşıdım. Ve bunu yan tarafa diğer ayakların olduğu noktaya taşıyorum. Arkadaki ayaklar için durak noktasına gidiyorum. Bu noktadan yukarıya çıkıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ara kayıtın arkasında kalıyor. Dolayısıyla arkadaki ayaklar gözükmeyecek. Bunu anlıyorum. Fakat son köşe noktasını buraya kadar taşıdım. Bunu yukarıya kadar taşıyıp masanın derinliğini buluyorum. Şimdi masanın derinliğini bulduktan sonra kalınlaştırma işine geçiyorum. Önde görünen ayakların derinliği bu. Bunları yukarıya kadar kalınlaştırıyorum. Masa üst tablasının derinliği de bu. Bunu da bulduğum noktaya kadar kalınlaştırıp perspektifini bu şekilde tamamlıyorum. Gelelim ikinci masaya. Burada da yine aynı işlemi yapıyorum. Masanın ön görünüşünden görme noktasına gidiyorum. Ayakların iç derinliğinden yine görme noktasına. Sonrasında üst görünüşten durak noktasına geliyorum. Bakın birinci derinliğimiz burası. Aşağıya indim. Ayağımızın derinlik noktasını bulduktan sonra yana doğru taşıyorum. Öndeki ayakların derinliğini bulmuş oldum. Arkadaki ayaklar için Bu iki noktadan durak noktasına gittim ve bunları resim düzleminden aşağıya taşıyorum. Bu iki ayağı da yandaki soldaki ayağa doğru taşıdıktan sonra en sondaki çizgi, bakın şu çizgimiz bizim aynı zamanda üst tabla derinliğimizi de veriyor. Şimdi bu masayı da bulduktan sonra hemen kalınlaştırmasını yapıyorum. Masanın öndeki ayağı, masanın arkadaki ayağı ve onun derinliği, sağdaki ayağın derinliği, sağ arkadaki ayak yarım gözüküyor. Bunun derinliği burası. Bunu da kalınlaştıktan sonra arkadaki ayağımı bitirmiş oluyorum. Şimdi üst tabloya geçiyorum. Üst tablanın derinliği de bu. Masamızın perspektifini bulmuş oluyoruz. Şimdi masanın üst görünüşü dikey konumda. Burada bütün noktalardan görme noktasına gideceğim ama önce ara kaydı şöyle yana getirip görme noktasına taşıyorum. Sonra ayaklardan görme noktasına gidiyorum. Sonrasında üst tablodan gidiyorum. Burada çok yakın çıkacak çizgiler birbirine. O yüzden zoomluyorum. Bir de üst tabla kalınlığından bu kez görme noktasına gitmem gerekiyor. Ayağın derinlik noktasından durak noktasına geldim. Resim düzlemini kestiği noktadan aşağı iniyorum. Öndeki ayakları bu şekilde buldum. Arkadaki ayağın her iki noktasından da durak noktasına gidiyorum. Buradan aşağı inip sağ tarafa ölçülerimi taşıyorum. Bakın burada yine ayağın çok az bir kısmı gözükmeyecek. Şimdi kalınlaştırmaya geçiyorum.
Öncelikle bu ayağın derinliği. Bunu kalınlaştırdım. Sonrasında yandaki ayağın derinliği üst tabloya kadar kalınlaştırdım. Buradan üst tablayı bulacağım. Ama şöyle zoomlayalım. Burada iki çizgi vardı. Üstteki çizgi bizim doğru çizgimiz. Şu son çizgiye kadar. Sonrasında yatay geliyorum. Üst tablayı kalınlaştırdım. Buradan aşağı üst tabla kalınlığını veriyorum. Sonrasında arkadaki ayak ara kayıta kadar, burada ise masanın alt tablasına kadar kalınlaşacak. Şurada ara kayıtımız var. Onu da kalınlaştırıyoruz. Son olarak arkadaki ayağın çok küçük bir kısmını şöyle perspektifte görüyorum. Bunun da perspektifi bu şekilde çıkmış oluyor. 3 masanın da perspektifleri bunlar.